Merhabalar sevgili Lego severler. Çılgın Legocu kanalına hoş geldiniz. Bugün yine bir Lego Technic setiyle karşınızdayım. Fakat bu sefer 2022 setiyle karşınızdayım. Çoktan beri bu videoyu hazırlamak istiyordum fakat bir ara piyasada bulunmuyordu ve daha doğrusu fiyatı çok yüksekti, indirimde bulunmuyordu. O yüzden bu incelemeyi biraz ertelemeye karar verdim. Fakat geçen hafta Trendyol'da 400 Türk Lirasına indirimde vardı. Ne yazık ki videoyu yetiştiremedim o zamana kadar da. Fakat bugün an itibariyle Amazon'da 450 Türk Lirasına bulunuyor. O yüzden illa bu videoyu şimdi hazırlamak istedim ve özellikle retired olacak seti daha şu anda belli değil. Haziran'da belli olacak ama ne olur ne olmaz retired olmadan bu güzel, muhteşem güzel bir teknik setini incelemesini yapmaya karar verdim arkadaşlar. Lego Store Türkiye fiyatı 600 Türk Lirası, yani Amazon'un fiyatından en az %30 daha pahalı. 450 Türk Lirasına da çok tavsiye edebileceğim bir set. Almanya'da 30 Euro fakat şu anda 22 Euro'ya rahatlıkla bulabildiğimiz bir set. Ayrıca biz de John Deere arkadaşlar Ağustos'ta bir tane 948 Gida şeyini çıkacak. Onun hakkında sizlere 2023'te çıkmış olan ve 2023'te çıkacak olan bütün Lego Technic setlerinin videosunu hazırlamıştım. Hatta onun da linkini sizlere bu videonun altına paylaşacağım. Oradan 2023'te hem bütün Lego Technic setlerini çıkmış olan hem de Ağustos'ta gelecek bütün Lego Technic setlerinde dedikodusunu yaptık. Orada da dediğim gibi John Deere Skidder'ı video hakkında bilgileri verdim arkadaşlar. Çok çok hoşuma giden renkler yeşil ve sarı olması. Tabi tarım araçları için hem önemli bir renk hem de ne yazık ki Lego Technic setlerinde hiçbir tarım arazisi bulunmuyor. Yani çok az bulunuyor. O yüzden epey ne yazık ki üzgünüm. Yakında daha fazla tarım araçlarda Lego'dan bekliyorum arkadaşlar. Üzüldüğüm ana şeyler John Deere logosu hiçbir yerde baskı olarak yok. Hepsi şey arkadaşlar yapışkanla, stickerler çözülmüş. O beni birazcık üzdü. Ayrıca bir de bu klastaki Lego Technic setlerinde normalde B modeli de oluyor. Bunda ne yazık ki B model olmaması birazcık üzdü. Ama bu model de o kadar güzel ki B model sizde Yine de idare edebiliyorum diyebilirim arkadaşlar. Çok hoşuma giden iki tane kılavuz kitabımız var. Hem romorku hem de traktörü ayrıca yapabilme imkanımız var. Yani iki kişi de yapabilir. O bir avantaj olarak görüyorum. Tekerlekler çok hoşuma gitti. Bu 2021'de çıkmış olan Jeep Wrangler 42 122 numaralı Rubicon Wrangler'le aynı tekerlek olması. Çünkü ben o tekerlekleri çok beğenmiştim. Bunda da aynı tekerlekleri kullanmaları beni hiç rahatsız etmedi. Hatta tam tersine çok hoşuma gitti. Dikkat ettiğiniz gibi 8 tane tekerlekli Lego Technic setleri de gayet güzel oluyor arkadaşlar. Sürmesi gerçekten çok zevkli oluyor. Tabii benim şoförlüğüm biraz iyi değil ama romorktan biraz zor sürüyorum. Hem şöyle Hand of God şeyle kullanabiliyoruz arkadaşlar. Hem de şuradan direksiyonumuzu çevirebiliyoruz. O da gayet kolay, basit şekilde oluyor arkadaşlar. Romorkumuzu rahatlıkla ayırabiliyoruz. İkinci fonksiyon olarak şurasını damper şeyini kullanma imkanımız olması güzel. Ayrıca bir de arkadaki romorkun süspansiyonlu olması, gayet basit bir teknikle olması, o da benim çok çok hoşuma gitti diyebilirim. Önce bir romorkumuza bir detaylı bakalım arkadaşlar. Gerçi fazla şey yok. Kolaylıktan gördüğünüz gibi ayırabiliyoruz ve romorkumuzu ayrıca kullanabiliyoruz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi gayet basit bir mekanizma. İki tane kırmızı el teknik parçasıyla kolay bir çözüm bulunmuş damper şeyi yüzünden. Şurası da arkadaşlar gördüğünüz gibi gayet basit bir teknikle süspansiyon olarak yapılması da benim epey hoşuma gitti. Şurasının da yükümüzü dökme imkanı olması da gayet güzel. Küçük bir şey olarak şuraya bir kapak olsaymış belki biraz daha güzel olurdu diyebilirim. Ama bu renklerde Lego Technic parçaları da olması gayet güzel olarak görüyorum. Gayet basit bir şekilde arkadaşlar yapılmış ama gayet güzel, yeteri şekilde yeteri görüyorum.
Daha detaylı traktörümüz arkadaşlar. 9620R traktörümüz. Benzetmeyi çok güzel yapmışlar. Bu boyut olarak yapmalarına rağmen ben çok çok beğendim. Şöyle tam olarak önce bir bakalım arkadaşlar. Daha evvel Volvo'nun bir şeyi vardı. İnşaat traktörü vardı. Onun da aynı şöyle ortadan bölünme gibi yapılması şöyle gördüğünüz gibi gayet basit. Tabi buradan bunu direksiyonla da yapmamız da epey kolay oluyor. Ayrıca şurada da bir direksiyonumuz var gördüğünüz gibi. O tabi kullanamıyoruz. Şurada gördüğünüz şunlar hepsi yapışkan. Üstteki de yapışkan. Şuradaki ne yazık ki bu logo da yapışkan. Ama basit şeylerle gördüğünüz gibi şurayı da çok güzel değerli parçalar olarak görüyorum arkadaşlar. Şu yeşil şeyler çok tutuluyor. Çok pahalıydı parça olarak, onu biliyorum. Çünkü tarım araçları için bu parçalar çok aranıyordu. Ne yazık ki Lego'da çok çok az bulunan parçalar. Şimdi de bu sette ve indirimde bulabilmemiz, önemli olan indirimde bulabilmemiz de gayet avantajlı olarak görüyorum. O yüzden sizlere bu videoyu hazırlamaya karar vermiştim arkadaşlar. Sizlere paketini de göstermiş oldum. Şurada tekerleğinin detaylarını da şeyin olarak göstermişler. Gayet başarılı. Çok tavsiye edebileceğim, en çok tavsiye edebileceğim Lego Technic setlerinden biri diyebilirim. Hele 450 Türk lirasına önemli, en çok tavsiye edeceğim set bu olduğunu söyleyebilirim. 9 çarpı X, 9 çarpı 8 Peugeot'un haftaya çıkıyor arkadaşlar. Toplu paket açılış videosunda onun da videosu geliyor. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Lego ile kalın.